Sevgili takipçilerim, bugün Adana'da Burgerci Fikret Ustam'la beraberiz.
Evet abi.
Ee, burada yine baca yok her zamanki gibi. Burası e, istasyona yakın bir yer.
Aynen Ziya Paşa Adana.
Yeni Ziya Paşa. Ha. Şimdi yukarıya bakalım. Filtremiz burada.
Önceki stok var bende.
Ocağımızda duman var. Sen de çekelim, dumanı da çekelim. Şimdi buradan giden duman aşağıda alt kata filtre iniyor. Çıkışa da bakalım. Güzel bir mekan. Burası mahalle arası. Yine üst kattakiler izin vermemiş. Ziyapaşa'da nezih bir mahalle. Nezih bir yer. Bacamıza şimdi bakalım. Bacamızı buradan aşağıda bir menfez var. Buradan bir yerden vermişler. Biz ön üstten olmasını tavsiye ettik ama onlar orayı seçmişler. Bu şekilde kullanılıyor.